İslâm'daki helal kazanç anlayışı hem bireysel hem de toplumsal yaşamda büyük bir öneme sahiptir. Bu anlayış sadece maddi kazanç elde etme yöntemlerini değil, aynı zamanda bu kazancın nasıl harcanacağı, nasıl yönetileceği ve toplumda nasıl bir etki yaratacağı konusunda da derinlemesine bir perspektif sunar. Helal kazanç, İslam dininin temel prensiplerinden biridir ve bu prensiplerin arkasında yatan ahlaki değerler, bireylerin ve toplumların refahını artırmayı amaçlar. Öncelikle helal kelimesinin anlamına bir bakalım. Helal, Arapça kökenli bir kelime olup, izin verilen ya da uygun anlamına gelir. İslam'da helal, yalnızca yiyecek ve içeceklerle sınırlı değildir. Aynı zamanda kazanç elde etme yöntemleri, iş yapma şekilleri ve bu kazancın nasıl kullanıldığı konularında da geçerlidir. Yani helal kazanç, bireylerin iş hayatındaki tüm faaliyetlerini kapsar. Peki helal kazanç elde etmenin yolları nelerdir? İslam, kazanç elde etme konusunda bazı kurallar ve sınırlar koymuştur. Bu kurallar bireylerin ve toplumun menfaatine yönelik olarak belirlenmiştir. Öncelikle helal kazanç elde etmek için kişinin çalışması, çaba sarf etmesi gerekmektedir. Tembellik, İslam'da hoş karşılanmaz. Çalışmak, sadece bireysel kazanç sağlamakla kalmaz, aynı zamanda topluma da katkıda bulunur. Bu bağlamda bireylerin kendi yeteneklerini geliştirmeleri ve bu yetenekleri ile toplumlarına fayda sağlamaları önemlidir. Helal kazanç elde etmenin bir diğer önemli yönü de bu kazancın elde edilme şeklidir. İslam kazancın adil ve dürüst bir şekilde elde edilmesini şart koşar. Yani hile, hurda, dolandırıcılık gibi yöntemlerle kazanç sağlamak kesinlikle yasaktır. Bu hem bireylerin hem de toplumun güvenini sarsar ve sosyal adaletsizliğe yol açar. Bu nedenle iş yaparken dürüstlük ve şeffaflık her zaman ön planda olmalıdır. Bir diğer önemli nokta kazancın harcanma şeklidir. Helal kazanç elde etmek sadece kazanç sağlamakla bitmez. Bu kazancın nasıl harcandığı da son derece önemlidir. İslam, kazancın israf edilmemesini, ihtiyaç sahiplerine yardım edilmesini ve toplumsal fayda sağlayacak alanlara yatırılmasını teşvik eder. Zekat, bu bağlamda oldukça önemli bir uygulamadır. Zekat, elde edilen kazancın belirli bir oranının ihtiyaç sahiplerine verilmesi anlamına gelir. Bu uygulama, toplumsal dayanışmayı güçlendirir ve adalet anlayışını pekiştirir. Helal kazanç anlayışı sadece bireylerin maddi durumlarını değil, aynı zamanda ruhsal ve ahlaki durumlarını da etkiler. Helal yollarla kazanılan bir gelir, bireyin huzurunu artırır, kendine güvenini pekiştirir ve toplumda saygınlık kazanmasına yardımcı olur. Aksine, haram yollarla elde edilen kazanç, bireyin ruhsal durumunu olumsuz etkiler ve vicdan azabı çekmesine neden olur.
Bu nedenle helal kazanç anlayışı, bireylerin manevi gelişimleri için de son derece önemlidir. İslam'da helal kazanç anlayışının bir diğer boyutu da iş hayatında etik kurallara uymaktır. İşletmelerin çalışanlarına adil ücretler ödemesi, iş güvenliğini sağlaması ve çevreye duyarlı olması beklenir. Bu tür uygulamalar sadece bireylerin değil, aynı zamanda toplumun da refahını artırır. İşverenlerin çalışanlarına karşı sorumluluklarını yerine getirmesi, iş yerinde pozitif bir atmosfer yaratır ve verimliliği artırır. Sonuç olarak İslam'daki helal kazanç anlayışı, bireylerin ve toplumların refahı için temel bir yapı taşını oluşturur. Bu anlayış sadece maddi kazanç elde etme yöntemlerini değil, aynı zamanda bu kazancın nasıl yönetileceğini ve harcanacağını da kapsar. Dürüstlük, adalet, şeffaflık ve toplumsal dayanışma, helal kazanç anlayışının temel prensipleridir. Bu prensipler, bireylerin ruhsal ve ahlaki gelişimlerini desteklerken, aynı zamanda toplumların da daha adil ve huzurlu bir yapıya kavuşmasına katkıda bulunur. Helal kazanç, sadece bir ekonomik kavram değil, aynı zamanda bir yaşam biçimidir. Bu yaşam biçimini benimsemek, bireylerin ve toplumların daha sağlıklı, daha huzurlu ve daha adil bir geleceğe adım atmalarını sağlar.